Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Günaydın arkadaşlar hepinize. Günaydın, tünaydın. Artık günün hangi saatindeyseniz. Şimdi canlar, aklınızdaki kişilerle alakalı bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kadın veya aklınızdaki erkek sizlerle alakalı neler düşünüyor diye şöyle bakacağız. Erkeklere farklı kategori, kadınlara farklı kategori şeklinde bakacağız. Bakayım aklınızdaki erkekler sizlerle alakalı neler düşünüyor. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Yani bu video ne zaman denk gelirseniz o andan itibaren enerji geçerli olacak. Şöyle iki tane aklınızdaki erkekle alakalı, iki tane de şöyle aklınızdaki kadınlarla alakalı bir seçim yapalım. Bakalım aklınızdaki kadın, aklınızdaki erkek sizle alakalı neler düşünüyor. Bu defa böyle ayrı kategoride bakacağız. Bir tane de diğer yardımcı destemden seçeceğim. Şöyle bir bakalım. Şöyle iki farklı desteği kullandık. Birazdan açıp bakacağız aklınızdaki erkek, aklınızdaki kadın sizle alakalı ne düşünüyor diye. Enerjiyi böyle bugün dedim hani kategori şeklinde bir bakayım. Çünkü kolektifte kadınlarımız ve erkeklerimiz de var. O yüzden her birinize ayrı bir kart açtım. Şöyle aklınızdaki erkekler, aklınızdaki kadınlar diye şöyle kategori kategori bakacağız. Bakalım çıkan kartlar ne söyleyecek. Enerjiler her geçen gün değişir. Dediğim gibi yani gündelikte değişen enerjiyi takip etmek çok iyidir arkadaşlar sizler için. Elime de şöyle krem sürüyorum. Krem sürünce kartlar daha güzel <laughs> kayıyor. Şöyle bir bakalım. Ay.
Ama enerjiler güzel. Yani şu ana kadar her şey okey. Tabii akabinde bakalım neler söyleyecek. Kolektif enerjiyi bugün bölerek bakmak istedim. Çünkü dedim bir değişiklik olsun. Aklımdaki kadın, aklımdaki erkek ne düşünüyor diye böyle. Bu tarz bir kategoride bakmak istedim. En azından kafanızdaki taşlar daha net yerine oturur. Şimdi aklınızdaki erkeklere bakıyorum. Aklımdaki erkek benimle alakalı neler düşünüyor diye. Şöyle baktığımız zaman aklınızdaki erkeklere. Aklındaki erkek diyor ki kalbim sana ait, bana sarıl ve kalbin kalbime hoş geldin desin. Her anlamda güçlü bir karaktersin demiş. Akabinde açtığı kartlarda acele etme dedi, eski hataları unut dedi, sen geldin ve ben büyüdüm dedi. Yani aklındaki erkek şimdiye kadar evet hani çok toy bir enerjideymiş ama şu anda diyor ki sen geldin ve ben büyüdüm. Yani senin varlığın beni büyütüyor. Acele etme, eski hataları da unut diyor bak aklındaki erkek. Şimdi sizlere baktığımda sizler hatıralara dalmışsınız. Zaten karşı konulamayan bir çekim var aklınızdaki erkeklere karşı. Yani kolektifte bakar mısınız? Aklınızdaki erkeği öyle bir istiyorsunuz ki karşı konulamayan bir çekimle istiyorsunuz. Arada da bir küskünlük var ama. <laughs> Hem aklındaki kişiyi hem aklındaki erkeğe çekim duyuyorsun hem de küskünsün. Neden? Niye küstün aklındaki erkeğe? <laughs> Hayalimsiniz ya. O diyor sen geldin ve ben büyüdüm. Siz de diyorsunuz arada küskünlük var şekerim yani. Önce bu küskünlüğü hallet. Yani bir zahmet. <laughs> Evet. Şimdi aklındaki erkek şunu söyledi. Hani acele etme, kalbim sana ait. Sen de diyorsun ben de hatıralara dalmışım gidiyorum yani. Çünkü hatıralara dalıp gittiğimde gözyaşlarım var. Yani her şeyin bir anda tersi tersine gittiği olaylar var. Ümitsizlik var, başarısızlık var. Yani ben diyorsun o kadar gözyaşı döktüm, o kadar başarısızlık yaşadım ama sen bana yardım elini uzatmaktan geri durdun. Yani benim yardıma ihtiyacım vardı diyorsunuz aklınızdaki erkeğe. Sen neden bana yardım etmedin? Benim canım yandı. Hani diyor ben böyle bu kadar, siz diyorsunuz ki ben bu kadar kılıçları sırtımda yerken sen neredeydin?
Yani burada aklınızdaki insan, aklınızdaki erkek yani size her türlü ihaneti yapmış. Maddi, manevi size hiç destek olmamış. Sizin yanınızda olmamış. Üstüne yetmezmiş gibi bütün kılıçları bir de kendi saplamış. Yani hani düşman gibi düşmanmış yani. En alasından düşmanlık yapmış size karşı. Şu anda da diyor bana sarıl ve kalbin kalbime hoş geldin desin. Sen de zaten karşı konulamayan bir çekimle aklındaki erkeği arzuluyorsun. O da diyor ki eski hataları unut. Yani eski hataları unut, bana sarıl ve kalbin kalbime hoş geldin desin. Ben diyor sana gelmek istiyorum. Geldiği enerji güzel ama hani geçmişte ihanet eden bir erkek var aklında. Hani ama yani aklındaki erkek de diyor eski hataları unut. Ya o demiş ki hani sen acele etme, fazla acele ediyorsun, fazla kaptırdın kendini. Hani ben senin kadar yükselmedim demiş olabilir size. Siz de ne yapmışsınız? Hani hatıralara dalıyorsunuz, her şey dört dörtlük olsun istiyorsunuz, gözyaşı döküyorsunuz, yanınızda olsun istiyorsunuz. O demiş sadece acele etme, hani bana zaman ver. Şimdi de hani diyor ki bak eskiden evet çok hatalar yaptım, sen eski hataları unut. Bana sarıl ve kalbin kalbime hoş geldin desin diyor aklındaki erkek. Çünkü ben sana geliyorum. Sende zaten karşı konulamayan bir çekim var. Ama aklındaki erkek de geldiği zaman liderlikle gelecek, vizyonla gelecek. Hani böyle kontrolü ele alır şekilde gelecek. Cesur kararlarla, cesaretle gelecek. İyimser bir enerjiyle geliyor. Yani şimdiye kadar evet birazcık böyle değişken davranmış olabilir. Belki kötü bir imaj çizmiş olabilir aklındaki erkek. Hani eskiden evet bir iyi bir kötü olmuş olabilir ama şu anda o bir iyi bir kötü enerjisi yok. Çünkü şu anda dengede. Daha vizyonları var, daha lider, daha böyle hani cesaretle ilerliyor. Zaten hani aklınızdaki erkeğin ihtiyacı olan tek şey de buydu, cesaret. O da zaten şu anda bu cesareti gösteriyor. Her anlamda güçlü bir karaktersin diyor. Sen geldin ve ben büyüdüm. Ama siz de diyorsunuz arada bir küskünlük var. Şimdi o gelecek ama geleceği zaman böyle hani saygınlık duyarak gelecek size. Bak burada saygınlıkla geliyor. Hani aşkı geç, meşki geç diyor. Bak sen her anlamda güçlü bir karaktersin. Ben sana sonsuz saygı duyuyorum. Saygı duyulmaya değer bir kadınsın. Saygı duyulmaya layıksın diyor aklındaki erkek. Çünkü burada sizde güç var, irade var, azim var, hırs var. Onda da aynı şekilde başarı var. Aile gibi aile olmak istiyor sizle, baba olmak istiyor. Duygularını ikinci plana atarak hani mantıkla hareket etmek istiyor ama bu defa mantığını güzel şekilde kullanmak istiyor. Hani diyor aşkı da geç, hani sen güçlü bir kadınsın, beni de taşıyabilen bir kadınsın, sen beni taşırsın. Hani ben tamam ben de güçlüyüm ama düşsem de kalksam da benim yanımda dimdik durabilirsin diyor. Güç var sende. O yüzden sen geldin ve ben büyüdüm dedi. Siz de diyorsunuz hani aklındaki erkek tamam hani geliyor da sen diyorsun hani arada bir küskünlük var, hani küsüz. Ne olacak böyle? Dur bakayım orası ne olacak? Gelince ne tepki verecek bizim kadınlar?
Bizim kadınlar ne yapsın? Bizim kadınlar bir yanda gözü yaşlı, bir yanda böyle şey değişik. Yani bir ay içinde dedi burada. Bir ay içinde şimdi sen diyorsun ki hani aklındaki erkek dedim gelirse, güzellikle gelirse ne olur? Hani bizim kolektifin kadınları ne tepki verir? Bir ay içinde gelebilir diyorsunuz. Hani bir ay içerisinde hani gelebilir. Gelirse belki düşünürüm diyorsunuz. Söylediklerini kale alırdım ama hani Teoman'ın da söylediği gibi üşeniyorum diyorsunuz. Seni seviyorum ama hayattan öyle vazgeçtim ki savaşmaya gücüm yok. Ondan sonra silkerim böyle aşkın ızdırabını demişsiniz. <laughs> Ay silkerim böyle aşkın ızdırabını diyorsunuz. Yani canınız çok yanıyor. Bir yandan canınız çok yanıyor. Bir yandan inanmak istiyorsunuz. Bir yandan istiyorsunuz. Bir yandan diyorsunuz küsüm, kızgınım, kırgınım, dargınım. Yine de bir bakayım hani. Eğer gelirse bizim kolektifin kadınları ne tepki verir? Seni seviyorum diyorsunuz ya. Hani seviyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hani aklınızdaki kişiler evet size hatalar yapmış ama yani şöyle baktığımda da hani sizde ne olur diye. Sizlerde böyle bir tırmanış var, bir zirveye çıkmak var. Hani böyle belki kamp yapma ihtiyacınız olabilir. Dikkatli adımlar atmak istiyorsunuz ama zirveye çıkıyorsunuz ya. Yani bizim kolektifin kadınları var ya, zirveye çıkar. O hani kadının fendi erkeği yendi derler ya, o olacak. Yani bizim kolektifin kadınları o aklındaki erkeğin hakkından gelir. Zirveye de çıkar, oturur tek başına da. Üçüncü kişi hayatta bırakmazsınız siz. Alayını ezer geçersiniz. Çünkü burada zirve sizin. Bakın zirveye tırmanış var. Yani dişinizle tırnağınızla kazıya kazıya aklınızdaki erkeği sonunda en nihayetinde elde edeceksiniz. Şimdi burada tırmanış var, zirveye çıkmak var, dikkatli adım atıyorsunuz. Hani diyorsunuz bir ay içinde zaten ben hani onun bir hal ve hareketlerine bir bakayım, bir gözlemleyeyim diyorsunuz. Ona göre bir düşünürüz. Bir ay içinde istediğim gibi olursa neden olmasın? Zaten seni seviyorum dediniz. Şimdi bizim kolektifin erkeklerine bakalım. Bizim kolektifin erkekleri bakalım. Aklınızdaki kadınlarda ilişkiler, enerjiler ne durumda? Aklındaki kadına bir bakalım. Aklındaki kadın da şunu söylüyor. Sana ihtiyacım var. Kalbimin ışığı sensin diyor. Aşkında kaybolmak istiyorum diyor. Güzel bir enerji var. Yani aklımdaki kadın ne durumda diyorsan, aklındaki kadın sana ihtiyacım var diyor. Kalbimin ışığı sensin diyor. Aşkında kaybolmak istiyorum diyor. Bu net yani, sizi istiyor. Bana artık aşkını haykırmanı bekliyorum demiş. Her şey tamam lakin bu yara tam kapanmıyor diyor. Köklü değişimlerden sonra seninle bir yolculuğa çıkacağım diyor.
Şimdi aklındaki kadına baktığımda sana ihtiyacım var diyor. Bana artık aşkını haykırmanı bekliyorum diyor. Çünkü sana gelmek istiyor. Bak aklındaki kadına bak. Yani burada aklındaki kadının enerjisi bu. Yani aklındaki kadın diyor ki şu hani atına bindir götür beni ya diyor. Beyaz atlı prensim neredesin sen diyor yani. <laughs> Sana gelmek istiyor kartın da söylediği gibi. Hani sana gelmek istiyor, bana artık aşkını haykır da geleyim diyor. Sana ihtiyacım var diyor. Yani aklındaki kadının sana ihtiyacı var. Burada sıkıntıların üstesinden geleceksiniz, başaracaksınız. Mutluluk yani beğenilme, takdir edilme, hedefe ulaşma tamamıyla bizim kolektifin erkeklerine artık yaraşır yani yakışır, hakkınızdır. Yani aklındaki kadın sana gelmek istiyor, seni takdir edecek, hedefine ulaşacaksın. Aklındaki kadın geldiği zaman seni takdir edecek. Seni mutlu edecek. Senin başarını artık yani senin başarına ortak olacak. Seninle beraber bu başarıyı zaten birlikte yaşamak istiyor. Bu başarıyı hak ediyorsunuz. Şimdi burada kalbimin ışığı sensin diyor. Her şey tamam lakin bu yara kapanmıyor diyor. Yani bu aşka emek vermeye değer. Yani onun kalbinin ışığı sensin ama hani her şey tamam da diyor lakin bu yara kapanmıyor. Niye kapanmıyor biliyor musunuz onun yarası? Şimdi aklındaki kadın yanlış yaptı. Yanlış ata oynadı şimdi. Sana gelmesi gerekiyordu. Gitti başka başka seçimler yaptı. Kendi kendini yaraladı. O yüzden bu yara kapanmıyor. Çünkü sen diyorsun ki hani o diyor ki bak bana artık aşkını haykırmanı bekliyorum. Siz de diyorsunuz ki yemezler şekerim diyorsunuz. Hani seni sevebilirim ama artık aşkımı içimde saklarım, göstermem diyorsunuz. İşte sizin hani bu kendi içinizde kapandığınız bu süreç aklınızdaki kadını deliye çeviriyor. Yani diyor ki hani her şey tamam diyor lakin bu yara kapanmıyor, bana soğuksun. Hani ben istiyorum bana aşkını haykır, de ki sana aşığım, deli divane olurum, senin için her şeyi yaparım. Hani eski sizi bekliyor. Yani eskisi gibi davranmanızı bekliyor. Yani aklınızdaki kadın diyor ki bana eskisi gibi davran. Ama işte yani bu aşka emek vermeye değer. Çünkü hani ama sizin de buradaki enerjiniz tedirginlikle hani dolu. Çünkü diyorsunuz ben çok yaralar aldım. Eskiden aşkıma aykırırdım. Hani aklımdaki kadının bir dediğini iki etmezdim. Ne oldu? Sonuç benim canım yandı diyorsunuz. Ben niye aşkıma aykırayım ki? Haykırmayacağım bu sefer diyorsunuz. Yani o haykırmayacağım dediğiniz enerjiyi ben buradan alabiliyorum. Haklısınız, hakkınızdır. Çünkü diyorsunuz bak ben tedirginlik içerisindeyim. Korkularım var. Savunma planları hatta yapıyorum diyorsunuz. Önlem alıyorum. Güçlü olmanın gerekliliğini ben anladım. Çok yaralar aldım. Çok canım yandı diyorsunuz. Bakın burada benim çok canım yandı. Çok başımı, kaşımı, gözümü yaraladım diyorsunuz. Yani bu aşk tamam hani aklımdaki kadına aşık olabilirim ama bu aşk bana çok yara verdi. Hani ona da vermiş, size de vermiş bu aşk. Çünkü yani aklındaki kadın da diyor her şey tamam lakin bu yara kapanmıyor. Tamam diyor hani ben sana içine bir yara açtım diyor. Bak bu yarayı sana ben verdim diyor. Sana güvenmedim, ihanet ettim. Hani seni yeterince başarılı görmedim, desteklemedim, yanında durmadım. Bunun farkındayım diyor aklındaki kadın. Sen de diyorsun yani ben şimdiye kadar hani bu aşka emek verdim. Tamam bu aşka emek vermeye de değer.
Ama tedirginim, ama korkularım var. Artık benim de savunma planlarım var. Ben de gardımı aldım diyorsunuz. Yani severim ama içimde tutarım diyorsunuz. Göstermem. Şimdiye kadar gösterdim, ne oldu? Her tarafım yara bere içinde. Kan revan oldum diyorsunuz. Bizim kolektifin erkekleri de haklısınız yani. Ama yani aklındaki kadın hani bak şunu söylüyor. Aşkında kaybolmak istiyorum. Artık aşkı yaşamak istiyorum diyor. Hani köklü değişimlerden sonra zaten seninle bir yolculuğa çıkacağım dedi. Burada kendi yolunu seçmelisin dedi kart. Yani şöyle, aklındaki kadın sana gelir. Biraz köklü bir değişime de ihtiyacı var. Hani geldiğinde de tam dört dörtlük bak sana layık olamayabilir. Şöyle tam senin istediğin gibi gelemeyebilir. Çünkü kökünden bir değişime ihtiyacı var. Köklü değişimlerden sonra dedi seninle bir yolculuğa çıkacağım. Burada sizin hani güçlü bir irade sergilemeniz gerekiyor. Güçlü bir karakter olarak durmanız, devam etmeniz gerekiyor. Başarılı işler sergileyeceksiniz. Biraz empatik olun. Şanslı bir dönem. Burada şans sizden yana. Yani o dengeyi koruyun ama bak o dengeyi koruduğunuz müddetçe şans sizden yana. Yani bu şekilde devam etmelisiniz. Hani ne fazla ne eksik. Bazen içinde tutarak aşkını. Her şeyi de tam göstermek iyi değildir. Yani çünkü aşkınızı gösterince bu defa hani ikiniz birden yara bere içinde kalıyorsunuz. O savaşıyor, siz savaşıyorsunuz. Egolarınız çatışıyor orada. Yani burada kendi yolunu seçmelisin ama artık. Hani ya aklındaki kadınla ya da tek. Sen ne istiyorsun? Hani benim kolektifin erkekleri söylüyorum, size soruyorum. Hani bizim kolektifin erkekleri. Sizler ne istiyorsunuz? Bakın aklınızdaki kadın diyor aşkında kaybolmak istiyorum ama köklü değişimlerden sonra dedi. Köklü bir değişim dönüşüme ihtiyacı var. Hani size geldiğinde tamam gelecek. Kalbimin diyor hani ışığı sensin, sana ihtiyacım var. Bak size ihtiyacı olduğu bir enerjide gelecek. Hani eskiden güçlüydü ya, kendini hani göstermiyordu, böyle burnu dikti, kuyruğu dikti böyle. Ama şimdi diyor ki artık benim de yardıma ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var. Senin yardımına, desteğine ihtiyacım var diyor. Hani size gelince bir anda böyle pat diye düzelmiş bir halde gelemez. Maddi manevi muhtemelen batık bir halde gelecek. Hani bu aşka emek vermeye değer mi? Değer. Bir de sizlerin enerjisine bakayım. Aklındaki kadın gelince ne söyleyeceksin ona? Seni kaybetmekten çok korkuyorum. Yani sizler de sırılsıklam seviyorsunuz da işte diyorsunuz hani canım yanar mı acaba? Bu acabalarınız da var. Şuradan bir devam bakalım. İki tane geldi, tamam. Aramak, duymak, dinlemek, iletişim kurmak dedi. Dans etmek, uyum sağlamak, senkronizasyon, eğlenmek. Yani aklındaki kadın geldiği zaman sen de diyorsun hani aklımdaki kadını kaybetmekten çok korkuyorum. Bak seni kaybetmekten çok korkuyorum. Hani size geldiği zaman siz hala onu seven bir enerjidesiniz. Ve onu kaybetmekten çok korkan bir enerjidesiniz. Lakin akıllanmışsınız. Hani diyorsunuz eskiden kaybetmekten hani çok korkuyordum, onu aşırı gösteriyordum. Artık göstermeyeceğim. Kaybetmekten korksam da içimde yaşayacağım diyorsunuz. Yine onu kaybetmekten çok korkarım. Hani ama içimde tutarım diyorsunuz bu kısmı.
Ama o hani sizinle iletişime geçtiği zaman siz de onun sesini duymak isteyeceksiniz, iletişim kurmak isteyeceksiniz, güzel bir enerjiyle, uyumla ilerleyeceksiniz. Hani diyorsunuz ararsa ararım, mesaj atarsa mesaj atarım. Eğlenmek isterse eğlenirim, durmak isterse dururum, uzaklaşmak isterse uzaklaşırım. Nabza göre şerbet vereceğim diyorsunuz. Yani bu konuda da çok haklısınız. Çünkü aklınızdaki kadınları başka türlü tutamazsınız. Onların biraz haddini, hududunu, sınırını bilmesi şart. Başka türlü yorarlar. Bir de şuradan devam bakayım. Aklındaki kadın gelince nasıl bir enerjide olacaksın? Şöyle söyleyeceksin. Aklındaki kadın geldiği zaman yine şu enerjide olacaksın. Kafanda çok fazla hikaye yaratıp onlara inanıyorsun. Lütfen aşırı düşünmeyi bırak. <laughs> Şimdi aklındaki kadın geleceği zaman hani sen şeysin böyle, hani artık umursamaz davranıyorsun. Hani artık ilgilenmiyormuş gibi. Kaybetmekten korksan da içinde tutuyorsun. Korkularını göstermiyorsun ya. O da kafasında kuracak. Senin hayatında biri mi var? Hani beni aldatıyor musun? Neler yapıyorsun? Niye benden uzaksın? Niye benden soğuksun? Kafanızı didikleyecek. Siz de diyorsunuz hani kafanda çok fazla hikaye yaratıp onlara inanıyorsun. Lütfen aşırı düşünmeyi bırak. Yani artık olsan da olur olmasan da dalga geçiyorsunuz. Yani kaybetmekten korksanız da sevseniz de eskisi gibi göstermiyorsunuz. Bu güzel bir şey. İmkansız diye bir şey yoktur, sadece beni bekle diyorsunuz. Beni bekle çünkü hani benim de korkularım var. Bir senden emin olayım. Ondan sonra sana kendi esas sevgimi gösteririm. Ama adım adım, aşama aşama, eskisi gibi direkt lak diye göstermem diyorsunuz. Günlük anksiyete dozuyla vermiş. Kötü davranışlarımın sorumlusu travmalarım değil, olmayan karakterim. <laughs> Artık sizde de böyle bir hovardalık var. Yani diyorsunuz eskiden hani hayatın merkezinde o vardı. Ondan başka kimseyi gözüm görmezdi. Ama artık ben de kötü olabilirim ya diyorsunuz. Ben de günümü gün edebilirim. Gidip başkalarına da şans verebilirim. Bak burada o yüzden dedi kendi yolunu seçmelisin. Kart diyor bak kendi yolunu seç. Seviyorsan sahip çık. Hani o yüzden dedi bak bu aşka emek vermeye değer. Bu aşka emek vermeye değer. Seviyorsan sahip çık. Bak kendini hani kendi yolunu seçmen gerekiyor. Bak hani tehlikeli bir süreç burası biraz da. Hani sen diyorsun hani kötü davranışlarımın sorumlusu travmalarım değil olmayan karakterim diyeceksin. Yani artık biraz sen de hovarda takılacaksın. Gününü gün eden bir enerjide. Aklındakinin dışında da başka kadınların da olduğunu kabul ederek hayata akmaya başlayacaksın. Ama bak bu aşka hani emek vermeye değer diyor kartta da. Kendi yolunu seçmelisin diyor. Yani burada seviyorsanız biraz hani böyle biraz yavaşlamanız gerek. Hani şimdi böyle hayata karışıp aklındakini hani kör kütük birden hepten silmek yanlış olacak. Hani aklındaki kadını yok saymak yanlış olacak. Daha çok kaybetmene sebebiyet verir. Çünkü zaten o hani köklü değişimlerden sonra dedi sana geleceğim. Bak burada ne dedi? Hani köklü değişimlerden sonra seninle bir yolculuğa çıkacağım. Eğer sen hovardalık yaparsan, gününü gün etmeye kalkarsan, aklındaki kadını bir çırpıda siler atarsan o zaman olacak şeyi de berbat edersin. Yani bu kadar hızlı gitme. Azıcık yavaş, azıcık bir frenle.
Frenle yoksa patinaj yapacak araban. Yani sıkışıp kalırsın. Yine başladığın yere sil baştan geri dönersin. Zaten kaybetmekten korkuyorsun. Bu kadar hovarda takılmak senin neyine? Kaybedersin. Bak burada hata. Onu söyleyeyim bizim kolektifin erkeklerine. Yapmayın. Birazcık yavaş gelin. Evet arkadaşlar, çıkan enerjiler bu şekildeydi. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.